yüz altmışıncı yılında kökünü kazıdığımız Boğaziçi'nden merhaba. Tatil sezonunda yine hinlik peşindeyiz. Malum üç öğrenci yan yana gelip slogan atacak diye ödümüz kopuyor. Yönetim olarak artık korkmak istemiyoruz. Bizde güç anksiyetesi var. Öğrencilerin yuvalandığı birinci güneydeki kulüpleri komple def ediyoruz. yüz altmış yıllık otel gibi binayı yirmi yaşındaki veletlere verecek değiliz. Bura için başka planlarımız var. Kültürmüş de, harmoniymiş de, farklılıkmış da, iletişimmişmiş de mış mış mış. Alayını söküyoruz.
Öyle bir geçer zaman ki
Bize laf dinleyen, itaat eden hetero öğrenciler lazım. Aksi bizi bozar aga.